Biz ülke olarak, millet olarak zaten artık dünya bunu kabullendi. Türkiye mazlumun yanında, ihtiyacı olanın yanında. Bu Hristiyan olsun, Yahudi olsun, Ermeni olsun, kim olursa olsun. Ayrım yok, sınıf yok. Aman biz sadece Müslüman ülkelere gidip yardım edelim, aman oradakiler kalsın. Öyle bir anlayış yok. İsmim Emrah Sevindik. bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumluyum. on beş senedir mobilya işiyle uğraşıyoruz. Kendi imalathanemiz var. Kendimiz üretiyoruz, kendi yerimizde satıyoruz. Hamdolsun bu zamana kadar güzel bir şekilde geldik. Ve bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz. İyilik şöyle, bizim içimizde var olan bir his, yaşam biçimi. Yani olmazsa bizim olmazımızdan. Belki yetişme kültürümüzden, belki yaşantımızdan. Çünkü biz e, biliriz ki yaptığımız bir iyilik bize muhakkak bir şekilde geri dönecek. Yani biz bunu yapmak zorunda hissediyoruz. İyilik yapmadan, hani biz buna iyilik yaptık da değil, hayatımızın bir rutini olarak devam ediyoruz. Hani bunu ekstra bir şey yapmak için yapmıyoruz. Ne bileyim, bir çocuğa bir harçlık vermek, ihtiyacı olan birinin ihtiyaçlarını karşılamak. Bu bizim hayatımızda var olan bir şey. Ekstra kazanılmış veyahut da bunun için çabaladığımız bir durum değil. Bu belki sadece bize özel bir şey ya da bilemiyorum, işte diyorum ya, yetiştirilme tarzımızla alakalı. Biz böyle büyüdük, bu şekilde de devam ediyoruz. İnşallah da böyle devam ederek öbür tarafa göçeceğiz. Yani hayatımızın her anında olan bir şey. Şuradan geçerken bir ihtiyaç sahibine bir harçlığını vermek, bir selam vermek, tebessüm etmek bile bir iyiliktir yani. Güler yüzle karşılamak bir iyiliktir. Dolayısıyla e, bunu tabii şu zamanda niye böyle bir program yapıyoruz? Her şey o kadar kötüleşti ki iyilik artık aranabilen bir durum, meziyet haline geldi insanlarda. E, bunu görünce de tabii ki insanlar diyor ki hadi bir iyilik yapalım, şunu yapalım. Halbuki öyle bir şey olmaması gereken bir durum. İnsan, insanlığın benliğinde olan bir şeyi yapıyor zaten. Olması gerekeni yapıyor.
Ben bir şey kazanıyorsam, bir şey elde ediyorsam veyahut da bir duam benim kabul oluyorsa ki ben buna çok şahidim, çok olmuştur. Yaptığım bir şeyin karşılığında geldiğini ben bilirim bunu. Durduk yere Allah bana bunu bahşetmiyor. Ben öyle inanıyorum. Ee, bu yüzden hani yaptığım şeyleri tabii ki saymak, sıralamak olmaz. Yapabilmek istediğim çok şey var aslında ama maddi gücüm yetmiyor. Allah nasip ederse tabii ki nasip ettiği müddetçe de biz yapmaya devam edeceğiz. En çok sevdiğim şeyler öğrenci yetiştirmek. Bir öğrencinin, kimsesi olmayan, ihtiyacı olan bir öğrencinin giderlerin, masraflarını karşılamak. En çok benim hayalim, arzum bu mesela. Ve işte onun okuyabilmesi, onun o çocukların gelecekte bir şeylerin sahibi olabilmesi, hani ileride herhalde bizim de amel defterimizde kapanmayacak sayfalar açacaktır diye ben düşünüyorum bu şekilde. Dolayısıyla hani imkanım olsa daha çok yapabilecek istediğim şeyler var. Kuyu açmak isterim Ahmet hocamın vasıtasıyla. Mesela bak o bende bir uhdedir. Allah nasip ederse ama bir kuyu da ben açtıracağım. Annemin, babamın, dedemin veya kendi adımıza İnşallah orada bir kuyu açacağız biz de. Yani tabii biz su durumunu biliyoruz. Susuzluğun olduğunu ama o kadınların başlarının üzerinde bir oluğun içerisindeki çamurlu suyu alıp bunu kullanmaları, içmeye, yemeye, her türlü ihtiyaçlarına bunu kullanmaları, hani bunların hesabı bizden de sorulacaktır diye ben hep düşünürüm. Çünkü biz biliriz ki boynuzlu koç boynuzsuzdan hesabını alacaktır misali vardır. Boynuzsuz boynuzludan gibi düşünürüz. Çünkü orada sefalet içerisinde bir hayat var. Dolayısıyla hani bunu görünce yani bu duruma şükretmemek, şu anki halimiz su, yani bildiğin su bizim için ulaşılabilecek en kolay şey. Kendimden utandım ya. Hani imkanımız var, biz şurada her şeye elimizin altında erişiyoruz. Her şeyimiz var. Şükretmesini bile doğru düzgün bilmiyoruz. Ve bunu etrafımızdaki insanlara da aslında anlatmamız gerekiyor. Göstermemiz gerekiyor. İmkanı olan, maddi durumu çok iyi olan bir sürü tanıdıklarımız var. Eminim bunların hiçbirinde bundan haberi yok. Hiçbirisinin. Sen sadece maddi para ve imkanı sağlayacaksın belki. Hani gidip orada çalışıp kuyu açmayacaksın. Bunu yapan vasıtalar var. Bir el var. O kardeş eline en azından işte bunlarla tanıştırıp bir ön ayak olmamız gerekiyor.
Şimdi iyilik sadece tabii ki insanla kıyaslamayacaksın. Yani bu iyilik olayı bir bitki, hayvan hepsi için geçerli. Şurada mesela ağaç diktik. İnsanlar görsün, güzelleşsin, içi açılsın. Ya video izledim iki gün önce. Adam yolda giderken tuttu fidanı söktü attı yola. Senin derdin ne ya? Yani bir ağacın bir dalını budamak, belki toprağına su atmak bu bile bir iyiliktir ki keza hayvan olaylarına gelince yani benim de bir kedim var bu arada. Ee, ben çok hayvan sevgisi olan bir insanım. Kuşum da var, papağanım. Dışarıdaki hayvanlara şu sıcak günlerde bir kap su koymak bile kapıların önüne bu müthiş bir iyiliktir yani. İlla ki hani gideyim onu alayım besleyeyim bakayım değil. Elinde varsa yemediğim bir şey kapının önüne koymak, bir su getirip koymak. Yani bunların hepsi tamamen zaten birbiriyle ilişkili şeyler. Dolayısıyla diyorum ya, ama bunların en önceki bence hayvan hakları konusuna geldi. En önemli şey benim gözümde Allah korkusu. Bunu yaparken insanlar düşünmüyor. Allah var ya, ben bunun hesabını nasıl veririm diye düşünemiyor. Memleket olarak zaten ülke olarak hep derler ya, mazlumun yanında olan, ezilmişin yanında olan ihtiyaç, kimin ihtiyacı varsa ona gidip sahiplenen bir ülke yapısı var bizde. En son koronavirüste gördük. Herkes tabii ki şunu söylüyor. Yok ülkenin ihtiyacı var, biz maske bulamıyoruz, yok şunu yok bu yok. Afrika'ya gidiyor, Azerbaycan'a gidiyor, Rusya'ya gidiyor, Fransa'ya, İtalya'ya, en gelişmiş, en batılı, en medeni ülkelere bile biz gidip yardım yaptık. Niye yaptık? Çünkü yardımlaşma, bu iyiliği yapma bizim genlerimizde var. Genimizde var bu. Yani e, biz zaten öyle bir genden, öyle bir soydan geliyoruz. Biz bunu yaptık, karşılıksız yaptık, belki bedelsiz yaptık. Bizim ihtiyacımız vardı ama onların da ihtiyacı vardı. Biz kendimiz de kaynaklarımızdan kullandık ama kaynağımızın belki fazlasını da onlara da götürdük. İnşallah diyoruz, yani iyilik bulaşıcı olsun zaten. Bulaşıcı olmalı. Bunu görmeliler. Hani orada Filistin'de, Gazze'de, Suriye'de, buralarda zulüm altında olan, ihtiyacı olan insanlara nasıl sen zor durumdayken birileri sana yardım ediyorsa etmeleri gerekiyor zaten. Bunu inşallah görürler yani.
Boşa gitmez bütün bu emekler ama gideceğini bilsek de biz bunu yapmaya devam etmeliyiz. Çünkü biz ülke olarak, millet olarak zaten artık dünya bunu kabullendi. Türkiye mazlumun yanında, ihtiyacı olanın yanında. Bu Hristiyan olsun, Yahudi olsun, Ermeni olsun, kim olursa olsun. Ayrım yok, sınıf yok. Aman biz sadece Müslüman ülkelere gidip yardım edelim, aman oradakiler kalsın. Öyle bir anlayış yok. Hamdolsun ya. Hakikaten bu çok önemli bir şey. Çok e, güzel bir şey vardır işte. Bir zengin arkadaşa soruyorlar. Ya bu kadar nasıl zengin oldun bu kadar? Sen nasıl oldu bu birden bu zenginlik? Ya diyor bir yarışa girdik diyor. Ben verdim Allah verdi. Ben verdim Allah verdi. Ben verdim Allah verdi. Yarışılır mı diyor, kurban olduğum diyor. Önüne geçilir mi diyor. E haliyle o daha fazla verdi diyor. Tabii ki verecek diyor. Yani bu şekilde e, biz bunlara inanıyoruz. Biz verdiğimiz bir şeyi boşa gitmediğini, verdiğimiz kişinin kıymet bilmemesi veya bilmesi hiç önemli değil bizim için. Bizim asıl gayemiz Allah'ı memnun edebilmek. Yaptığımız o hareketlerle, yaptığımız o işlerle Allah'a hoşnut olabilmek. Yani bizim amacımız bu. Yoksa şov yapmaktır, ona göstermek, buna göstermek, biz şunu yaptık, bunu yaptık, ona verdik değil. Allah bilsin istiyoruz biz. Bizim amacımız bu.
Se na gore gledaš dušo, srce moje.